Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim Borsa kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün yirmi dokuz Şubat e, Perşembe günü. Bugün Alves Kablo'nun da halka arz işlem günü ilk günü olduğu için onu da inceleyeceğiz. Evet, çayımızı aldık arkadaşlar. Güzel bir e, açılış olmasını istiyorum. Çünkü iki gündür ciddi bir şekilde borsamız düşüyor. Umarım halka arzlarda da tavan bozmaz. Yoluna tam gaz devam eder. Hemen baktığımızda Alves Kablo'da bugün beklediğim lot miktarı yok tavanda ama gene de şu anda tavandaki lot miktarı ilk gün için yeterli. Şöyle baktığımızda otuz beş milyonluk bir lot var tavanda. iki bin lot satıldığını gözlemliyoruz. Hızlı bir şekilde Limak Çimento'ya dönelim. Limak Çimento'ya baktığımızda şu an fiyatımız yirmi sekiz lira altmış altı kuruş seviyesinde. dokuz yüz otuz yedi bin lot satıldı. doksan dört, e, hatta doksan beş buçuk, e, doksan beş milyon lot tavanda emir olarak bizleri bekliyor. Bor Şeker Fabrikası tavan açmadı. Şöyle baktığımızda evet. Bakın arkadaşlar, ciddi bir lot satışı var. Ama tavandaki lotların hepsini aldılar. Evet, şu anda bir milyon iki yüz bin lot, e, tavanda emir olarak ya kaldı. yüz on yedi lira yetmiş kuruş seviyesinde bir milyon yedi yüz bin lot, e, tavanda emir olarak bekliyor. E, zaten arkadaşlar iki yüz üç yüz bin lot vardı satılan. Daha sonra gördüğünüz üzere zaten bir milyon iki yüz, bir milyon üç yüz bin lot, e, anlık olarak emir girildi. Çünkü bir kurumsaldan satış geldiğini gözlemledik. Bor Şeker Fabrikası ile devam edelim. iki yüz seksen bin lot alış, e, dokuz yüz seksen bin lotta satış var. Info, Gedik, Drive alanlarda satanlarda Ziraat, Vakıf işi gözlemliyoruz. Şöyle Alves Kablo'ya bakalım. Alves Kablo'da şu an otuz üç milyonluk bir lot emir olarak bekliyor bizi tavanda. yirmi bir lira otuz beş kuruş seviyesinde ise otuz dört milyon dört yüz bin lot şu anda tavanda emir olarak beklediğini görüyoruz. iki bin lot satıldı. Alan sadece Meksa, satanlarda Garanti, Ziraat, Vakıf iş. Limak Çimento'da devam edelim. Limak Çimento'da doksan iki milyon lot şu anda yirmi sekiz lira altmış bir kuruş seviyesinde bekleyen lot miktarı. doksan milyon lot da yirmi sekiz lira altmış altı kuruş seviyesinde bizleri karşılayan lot miktarı olarak gözlemliyoruz. Deniz, Gedik, A bir Kapital, Meksa, Marbaş, Piramit alanlarda satanlarda Ak, Q N B Finans, Ziraat'ı gözlemliyoruz. Şöyle aşağılara bakalım. Endeksimize de bakalım. Endeksimiz bugün yüzde kaç açtığını göreceğiz birazdan. Evet, şöyle baktığımızda BIST yüz endeksi dokuz bin yüz seviyesinde sıfır nokta kırk oranında yükseldiğini görüyoruz. Ee, diğer hisselere baktığımızda, e, birçok hissemiz genel olarak yükseldiğini görüyorsunuz. Ama böyle tam ayrışan bir, e, hisse yok ne yazık ki. O yüzden, e, Reeder hissesiyle devam edelim. Reeder hissesi yüzde iki nokta otuz oranda düşüş kaydetti. üç yüz on üç bin lot alış, bir milyon üç yüz bin lotta satış var. Thrive, A bir Capital, Bankof, Yapı Kredi alanlarda satanlarda Ziraat, Deniz, Q N B Finans satan tarafta yer aldığını gözlemliyoruz. Ee, arkadaşlar Reeder'da fiyat e, bu, bu süreç içerisinde e, çok dalgalanacak çünkü bakın arkadaşlar yetmiş üç liralardan bir anda taban olarak açtığını gördük dün, e, borsanın kötü gidişatından da kaynaklanan nedenlerden dolayı. Ama bu süreçte dalgalanmalar olacak bazı hisselerde. Çok yükselenler çok düşecek. E, daha yükselmeyenler e, endeks üstü getiriler getirecek bu zorlu bu düşüş e, kısmında. Ya da büyük firmalar genelde bu düşüşten fazla etkilenmiyor. Bunlara dikkat edelim. Agrot hissesinde üç milyon lot alış, yedi yüz kırk bin lotta satış var. Alanlarda Deniz, Meksa, Yatırım Finans, Almus, satanlarda İş, Garanti, Ziraatı görüyoruz. Şöyle Mega Metal'e bakalım. Mega Metal iki nokta altmış dokuz oranında düşüş kaydetti. kırk yedi bin lot alış, üç yüz bin lotta satış var. Alanlarda Info, İş, Yapı Kredi, satanlarda Gedik, Halk Onluğu görüyorsunuz. Şöyle Vesbe dün zaten tavan açmıştı. Bugün ise yüzde üç nokta yirmi yedi oranında yükseldi. dört yüz otuz bin lot alış, iki milyon lotta satış var. Garanti, İş, Halk alanlarda, satanlarda ise Şeker, Info, Tera'yı görüyorsunuz. Şöyle çayımızı da yudumlayalım arkadaşlar. Ostim'le devam edelim. Ostim'de şu anda yüzde bir nokta altmış altı yükseldiğini görüyorsunuz. yüz doksan üç bin lot alış, iki yüz yetmiş beş bin lotta satış var. Alanlarda Philip, Ziraat, Midas, satanlarda Gedik, Bulls, Yatırım, Marbaş'ı görüyoruz. Şöyle Bino hissesiyle devam edelim. Bino hissesine beş yüz seksen iki bin lot e, fiyatı var. otuz bir bin lot alış, otuz iki bin lotta satış var. Alanlarda İş, Tacirler, Oyak, satanlarda Garanti, Ziraat, Deniz'i görüyorsunuz. Kuzeyboru'ya bakalım. Kuzeyboru'da sıfır nokta otuz oranında düşüş kaydetti. yirmi bir bin lot alış, yüz kırk bin lotta satış var. Alanlarda Yapı Kredi, Garanti, Vakıf, satanlarda Deniz, Info, A L B yatırımı görüyorsunuz. Ee, arkadaşlar bence e, Patek hissesinde kalalım. Son bir dakikamız var. Bakalım burada hangi firmalar alıp sattığını görüyorsunuz. Bugün Bankof bu hissede dünkü gibi alım yaptığını görüyorsunuz. Meksa, Garanti, T E P, e, Philip, Ziraat bunlar var alanlarda. Satanlarda Deniz, A bir Kapital, Invest satan tarafta yer aldığını görüyorsunuz. Evet, açılmak üzere. Az bir süremiz kaldı. Umarım güzel bir e, hani e, tavanda emir görürüz ya da satışların az olacağını inşallah görürüz arkadaşlar. Patek hissesi birkaç gün daha tavan gitmesini istiyorum. Tabi genelde bu fiyatlar biraz uçuk fiyatlar olduğu için sıkıntılar olacak. Ben hala arkadaki lotlarımı daha satmadım, tutuyorum. Hani ama fiyatlar gittikçe artıyor. Bundan dolayı da e, ilerleyen zamanlarda sıkıntılar olacak. Evet, açıldı arkadaşlar. Şu an iş, halk alan tarafta. Şu an bireysel hala satış yapıyor. Bakın e, bir milyon lot kaldığını görüyorsunuz. dokuz yüz bin lot.
Bir e, taban delinir mi? Birazdan göreceğiz bunları. bir milyon tekrar ilave lot geldi. Evet arkadaşlar, bir milyon lot oldu şu anda. Tavandaki lot miktarı üç milyona çıktı. Evet, tamam. Şu anda Patek hissesi e, garantiye yakın bir e, konumda şu anda gözlemlediğim kadarıyla. Şöyle Alves kabloya bakalım. Alves kabloda otuz bir milyon lot var şu anda tavanda. Info alan tarafta yer alıyor. Info'daki e, alıcılar şu anda daha çok lot alıyor. Aracı kurum dağılımına baktığımızda Meksa, Info alan tarafta, satanlarda Garanti, Ziraat, Vakıf işi gözlemliyoruz. Bireysel yatırımcılar satış kısmında çok gözlemliyoruz. seksen altı milyon lot şu anda tavanda emir olarak bekliyor Limak Çimento'da bizleri. Gedik malları topluyor. Şöyle baktığımızda Deniz, A bir Kapital, Gedik, Info alanlarda, satanlarda Halk, Ak, Q N B Finans. Şöyle detaya baktığımızda bugün gün itibariyle bir milyon altı yüz bin lotluk bir satış gerçekleşti. Ee, zaten e, Limak Çimento'nun tavanında ben emir olarak girdim ama ne yazık ki daha bireysele lot dağıtımı gerçekleştirmedi. Şöyle bor şekerle devam edelim. Bor şekere baktığımızda şu anda dört yüz otuz bin lot alış, bir milyon üç yüz bin lotta satış var. Trife, Alnus, Q N B Finans Bank alanlarda Deniz, Ziraat, Yapı Kredi satanlarda yer alıyor. An itibariyle şöyle endeksteki diğer hisselere baktığımızda e, genel olarak ayrışan hisseler yok. E, ama hisse, hisse bazlı baktığımızda bir miktar yükselişler gözlemliyoruz. Şu anda endeks sıfır nokta yetmiş oranında yükseldiğini görebiliyorsunuz. Arkadaşlar genelde şey yapıyorlar, hani bir yukarı bir aşağı derken endeksi istedikleri yöne götürüyorlar. Bazı hisselerde e, hisse, bireysel yatırımcı oraya çekiyorlar ki e, sonradan malı aşağı doğru sürüklüyorlar. Şu anda Dofer devre kesti, dört nokta seksen üç oranında düşüş kaydetti. Alanlarda Info, Yatırım Finans Vakıf, satanlarda A K, A bir Kapital Midas'ı gözlemliyoruz. Şöyle baktığımızda Agro hissesi bir atak gerçekleşti. yüzde ikilik bir yükseliş kaydetti. üç milyon altı yüz bin lot alış, dokuz yüz bin lotta satış var. Yatırım Finans, Ak, Bankof alanlarda, satanlarda Garanti, Ziraat, Gedi'yi görüyoruz. Bakın Reeder bir anda yüzde üçten yüzde bire yakın bir yükseliş kaydetti. Böyle anlık yükselişler, düşüşler gözlemleyeceğiz gün içerisinde. Çünkü Reeder'ı dün zaten taban, taban olarak kapattılar. Bundan dolayı da bir miktar geri alacaklarını düşünüyorum. Çünkü çok da düşmelerini düşürmek istemiyorlar. Çok da yükseltmek istemiyorlar. Arada bir yerde hisseyi götürtmek istiyorlar arkadaşlar. Şöyle Alves'e tekrar dönelim. Alves'te şu anda dokuz, otuz bir milyon lotun tavanda emir olarak beklediğini görüyorsunuz. Limak Çimento'da bir, bir miktar derinleşen satışlar var. Dikkatli olalım arkadaşlar, bilginiz olsun. Ama halen lot miktarı güzel bir miktarda gözlemliyoruz. Şu anda Pateks'te, Patek hissesinde güzel bir konumda. üç buçuk milyon lot tavanda emir olarak bekliyor. İş Bankası alanlarda Bank of Halk, T E B, Garanti, e, Alan tarafta Deniz, A bir Capital Invest, Vakıf da satanlarda yer alıyor. E, şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Bakın Reader bir anda yüzde üçe yakın bir yükseliş kaydetti. Tabi ilerleyen saatlerde bu e, alıcılar satış tarafına geçerse hisseyi e, düşürtebilirler. Böyle değişik olaylar da oluyor, bilginiz olsun. E, bu süreçte dikkatli olmaya çalışın. Yatırım yaparken de e, dikkatli olalım arkadaşlar. Anlatacaklarım bu şekilde. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.